Goodbye, motherfucker!
Merhaba arkadaşlar, ben Egemen. Bugün sizlere piston yapımını göstereceğim ve yapışkan piston. Bunun için gerekli malzemeler tabii ki redstone. Nerede bu? Ha, tamam, burada. Sonra kırık taş, yani cobblestone arkadaşlar. Türkçe'de kırık taş olarak geçer. Sonra tahta, bir de ne gerek? Demir. Oy pardon. Ay, tamamdır. Şimdi nerede? Burada. Şimdi arkadaşlar bir tane de bize slime bundan gerek. Slime ball. Tamam. Şimdi ilk önce normal piston yapmak için crafting table'ımızı açıyoruz. Sonra üstlere şu şekilde bir üçlü cobblestone koyuyoruz. Sonra yanlara böyle koyuyoruz. Sonra arkadaşlar alta bir iron, ortaya bir tane redstone ya da o yanlış oldu, kusura bakmayın. Şöyleydi sanırım. Hepsini alalım. Yanlış oldu. Evet, böyleydi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Böyleydi. Evet, tamam. Gördüğünüz gibi yanlara sağ alt iki köşeye cobblestone, sol alt iki köşeye yine cobblestone, üstte 3 tane tahta, ortaya bir iron ve onun altına da redstone koyduğumuzda, yani kızıl taş koyduğumuzda pistonu elde ediyoruz. Şimdi normal piston yazıyor gördüğünüz. Bunu nasıl yapışkan piston yaparız derseniz çok kolay arkadaşlar. Bu arada bu slime ballları slime'lerden buluyorsunuz. Birazdan onu da göstereceğim. Bakın, bir pistonu böyle koyun ya da alın böyle koyun. Altına böyle koyun. Ay yok. Evet, üstüne böyle koyduğunuzda piston ve slime ball'ı böyle bir şey çıkacaktır. Her yere koyabilirsiniz. Olacaktır. Neyse, alalım. Şimdi size slime'i göstereyim. Bir dakika, hemen şuradan. Hayır. Neyse, bir dakika. Bakın, slime bunun büyüğüdür arkadaşlar. Slime böyle bir şeye <laughs> benziyor. Gösteremedim, kusura bakmayın.
Şimdi alayım bir tane slime, belki koyabilirim. Bakın görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Bakın gördünüz zaten. Slime böyle bir şey. Ben videoya da koyarım büyük ihtimalle resmini. Neyse arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ve lütfen like ve yorum atmayı unutmayın ve burada gördüğünüz abone ol yapın. Sağ alttan tıklayıp kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay.